Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk'in annesinden açıklama, Gökberk yoğun bakımdan çıkınca ona Cemre bakacak. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Ünlü oyuncu Gökberk Yıldırım son dönemde özel hayatıyla gündemde. Ancak bu kez annesinin son açıklaması herkesin dikkatini çekti. Gökberk'in annesi, oğluyla ilgili yaptığı açıklamalarla Cemre Arda ile olan ilişkisine dair önemli bir itirafta bulundu. İddialara göre Gökberk yoğun bakımdan çıktığında ona bakacak ilk kişi Cemre Arda olacak. Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda yıllardır hem ekranda hem de sosyal medyada birlikte anılıyor. Geçmişte bir ilişki içinde olduklarına dair söylentiler vardı ancak her iki oyuncu da ilişkilerini her zaman gizli tutmaya özen gösterdi. Bu gizlilik hayranlarının aklında pek çok soru bıraksa da son açıklama anneden geldi ve tüm merak edilenleri ortaya çıkardı. Gökberk Yıldırım'ın annesi oğluyla ilgili şunları söyledi: Gökberk yoğun bakımdan çıktığında ona bakacak kişi Cemre olacak. Çok iyi arkadaşlar ama Cemre'nin ona olan ilgisi çok farklı. Gökberk ona çok güveniyor ve bu güven ilişkilerine de yansıyor. Bu sözler Gökberk ve Cemre arasındaki ilişkiye yeni bir ışık tutar. Yıldırım'ın annesi, oğlunun sağlık durumuyla ilgili oldukça duygusal açıklamalarda bulundu. Gökberk çok kötü günler geçirdi. Cemre bu süreçte hep yanında oldu ve ona destek oldu. İlişkileri çok derin. Herkesin zannettiği gibi sadece bir arkadaşlık değil. Cemre, Gökberk'in iyileşmesi için büyük çaba harcadı, dedi. Yıldırım'ın annesinin söyledikleri, Cemre Arda'nın Gökberk'in hayatında ne kadar önemli bir yeri olduğunu ortaya koyuyor. Bilindiği üzere Cemre Arda ile Gökberk Yıldırım'ın uzun yıllardır çok yakın bir ilişkisi vardı. Çift, birbirlerini sıklıkla destekleyen ve birbirlerinin özel hayatlarına saygı duyan iki kişi olarak biliniyor. Gökberk Yıldırım'ın sağlık durumuyla ilgili yaşanan son gelişmeler hayranlarını endişelendirdi. Ancak bu açıklamalarla Cemre'nin Gökberk'in yanında olduğu ve ona her konuda yardımcı olduğu bir kez daha vurgulandı. Annesi, Cemre'nin Gökberk'e büyük destek verdiğini ifade ederek, Cemre, Gökberk'in fiziksel ve ruhsal iyileşmesi için elinden geleni yapacaktır.
O her zaman onun yanındadır. Gökberk Yıldırım'ın sağlık durumu son haftalarda kötüleşti. Yoğun bakım sürecine giren ünlü oyuncu, zorlu bir dönemden sonra nihayet sağlığında iyileşme sağladı. Ancak Cemre'nin bu süreçte Gökberk'e ne kadar destek verdiğine dair açıklamalar ikilinin dostluklarının ötesinde bir bağ sahip olduğunu gösteriyor. Cemre Arda son dönemde hem profesyonel hem de özel hayatıyla gündemde. Arda, sosyal medya paylaşımları ve projeleriyle oldukça dikkat çekiyor. Ayrıca Gökberk Yıldırım'la olan ilişkisi de merak konusu olmaya devam ediyor. Cemre'nin Gökberk'e yoğun bakım dönemindeki desteği ve bu süreçte aralarındaki bağ tüm gözler.